Çok yalnızım. Ben ki sana çok yakınım. Evet biliyorum Allah'ım, sen bana yakınsın ama ben senden uzağım. Keşke ben de sana yakın olabilseydim. Rabbini sabah akşam, yüksek olmayan bir sesle, kendi kendine, ürpertiyle, yalvara yalvara ve için için zikret. Allah'ım, bu da senin yardımını ister. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Tabii ki, tabii ki beni affetmeni çok isterim Allah'ım. Öyleyse Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tevbe edin. Gerçekten benim Rabbim esirgiyendir, sevendir. Ya Rabbi, çok günahkarım. Ben bu kadar günahla ne yapacağım? Allah'ın kullarının tevbesini kabul edeceğini ve Allah'ın tevbeyi çok kabul eden ve pek esirgiyen olduğunu hala bilmezler mi? Ama ben defalarca tevbe ettim, tevbemi bozdum. Artık yüzüm kalmadı. Allah aziz ve bilendir. O günahları bağışlayan ve kullarının tevbesini kabul edendir. Ya Rabbi, bunca günahım var. Ben şimdi hangisinin tevbesini yapayım? Allah bütün günahları bağışlayandır. Yani yine gelsem, yine beni bağışlar mısın Allah'ım? Allah'tan başka günahları bağışlayacak olan yoktur. Ne kadar güzelsin Allah'ım. Bilmiyorum bu sözlerin karşısında niçin böylesine içim içime sığmıyor ve erimeye başlıyorum. Allah'ım, seni çok seviyorum. Şüphesiz ki Allah, tevbe edenleri ve temizlenenleri sever. Ey Rabbim! Şükürler olsun sana. Benim senden başka kimim var? Allah kuluna yetmez mi? Ya Rabbi, sen ki beni bu kadar çok seviyorsun ve bana karşı bu kadar iyisin, ben ne yapabilirim?
Ey inananlar! Allah'ı çokça zikredin ve O'nu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için üzerinize rahmeti gönderen O'dur. Melekleri de size istiğfar eder. Allah müminlere karşı çok merhametlidir.